İnsan çift kutuplu bir varlıktır. Bir yanı fucur, bir yanı takvadır. Bir yanı çamur, bir yanı ilahi nefadır. İnsanın kurtuluşu ise bu iki zıddın çatışmasında saklıdır. Nefsini arındırıp duygu ve düşüncelerini takvaya, ilahi nefaya yönlendiren kurtulur. Duygu ve düşüncelerini arındırmayan da fucura, çamura saplanır. Bu da insanın hüsranıdır. Nefse ve onu düzenleyene, ona hem kötülüğü hem de takvayı ilham edene, tüm bunlara andolsun ki onu, nefsini arındıran kesinlikle kurtuluşa ermiştir. Onu köfür ve masiyetle örtüp gizleyen de kesinlikle zarar etmiştir. Şems suresi Yedi ve 10. ayetler